Günlerden bir gün kaplumbağaların yarışı varmış. Hedef çok yüksek bir kulenin tepesine çıkmakmış. Bir sürü kaplumbağa da arkadaşlarını seyretmek için toplanmış ve yarış başlamış. Seyirciler arasında hiç kimse yarışmacıların kulenin tepesine çıkabileceğine inanmıyormuş. Sadece bu sesler duyulabiliyormuş. Zavallılar, hiçbir zaman başaramayacaklar. Yarışmaya başlayan kaplumbağalar kulenin tepesine ulaşamayınca teker teker yarışmayı bırakmaya başlamışlar. İçlerinden sadece bir tanesi inatla ve yılmadan kuleye tırmanmaya çalışıyormuş. Seyirciler bağırıyorlarmış. Zavallı hiçbir zaman başaramayacak. Sonunda o da düşecek. Sonunda bir tanesi hariç diğer kaplumbağaların hepsinin ümitleri kırılmış ve yarışmayı gerçekten bırakmışlar. Ama kalan son kaplumbağa büyük bir gayretle mücadele ederek kulenin tepesine çıkmayı başarmış. Diğerleri hayretler içerisinde bu işi nasıl başardığını öğrenmek istemişler. Bir kaplumbağa ona yaklaşmış ve bunu nasıl başardın diye sormuş ama o anda farkına varmışlar ki kuleye çıkan kaplumbağa sağırmış. Lütfen olumsuz düşünen insanları duymayın. Onlar kalplerinizdeki ümitleri çalarlar.